Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nâsi men yeşri nefsehu ibtigâ merdâtillâh. Vallahu raufun bil ibâd. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Bakara suresinde şöyle buyurmaktadır. İnsanlardan öylesi de vardır ki Allah'ın rızasını kazanmak için kendini feda eder. Allah kullarına çok şefkatlidir. Muhterem Müslümanlar, Allah'a iman edip yalnızca onun rızasını, sevgisini kazanmak için çalışmak ve ibadetlerimizi de sadece ona özgü kılmak asli kulluk görevimizdir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Allah rızası gözetilmeden yapılan bütün amellerin boşa gideceği Kur'an-ı Kerim'de şöyle belirtilir yine Gâşiye suresinde. O gün bir takım yüzler vardır ki zillete bürünmüşlerdir. Çalışmış, boşa yorulmuşlardır. Allah insanların amellerini kalplerinde taşımış oldukları niyetlere göre değerlendirir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müslim'de geçen hadis-i şerifinde. Allahu Teala sizin bedenlerinize ve yüzlerinize değil kalplerinize bakar. Yine tıpkı şu hadiste olduğu gibi Abdullah bin Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etmektedir. Sizden önce yaşayanlardan üç kişi bir yolculuğa çıktılar. Akşam olunca yatıp uyumak üzere bir mağaraya girdiler. Fakat dağdan kopan bir kaya mağaranın ağzını kapattı. Bunun üzerine birbirlerine yaptığınız iyilikleri anlatarak Allah'a dua etmekten başka sizi bu kayadan hiçbir şey kurtaramaz dediler. İçlerinden biri sözü şöyle başladı.
Allah'ım, benim çok yaşlı bir annemle babam vardı. Onlar yemeklerini yemeden çoluk çocuğuma ve hizmetçilerine bir şey yedirip içirmezdim. Bir gün hayvanlara yem bulmak üzere evden ayrıldım. Onlar uyumadan önce de dönemedim. Eve gelir gelmez hayvanları sağıp sütlerini annemle babama götürdüğümde baktım ki ikisi de uyumuş. Onları uyandırmak istemediğim gibi onlardan önce ev halkının ve hizmetkarların bir şey, bir şey yiyip içmesini de uygun görmedim. Süt kabı elimde şapak atana kadar uyanmalarını bekledim. Çocuklar etrafımda açlıktan sızlanıp duruyorlardı. Nihayet uyanıp sütlerini içtiler. Rabbim, şayet ben bunu senin rızanı kazanmak için yapmışsam şu kayayı başımızdan al diye yalvardı. Kaya biraz aralandı fakat çıkılacak gibi değildi. Adamlardan ikincisi de Allah'ım, amcamın bir kızı vardı. Onu herkesten çok seviyordum. Ona sahip olmak istedim fakat o arzu etmedi. Bir yıl kıtlık olmuştu. Amcamın kızı çıkıp geldi. Kendisini bana teslim etmek şartıyla ona yüz yirmi altın verdim. Kabul etti. Ona sahip olacağım zaman dedi ki, Allah'tan kork. Dinin uygun görmediği bir yolla beni elde etme. En çok sevip arzu ettiğim o olduğu halde kendisinden uzaklaştım, verdiğim altınları da geri almadım. Allah'ım, eğer ben bu işi senin rızanı kazanmak için yapmışsam başımızdaki sıkıntıyı uzaklaştır diye yalvardı. Kaya biraz daha açıldı. Fakat yine çıkılacak gibi değildi. Üçüncü adam da, Allah'ım, vaktiyle ben birçok işçi tuttum. Parasını almadan giden biri dışında hepsinin ücretini verdim. Ücretini almadan giden adamın parasını çalıştırdım. Bu paradan büyük bir servet türedi. Bir gün bu adam çıka geldi bana. Ey Allah'ın kulu, ücretimi ver dedi. Ben de ona şu gördüğün develer, sığırlar, koyunlar ve köleler senin ücretinden türedi dedim. Adamcağız, ey Allah'ın kulu, benimle alay etme deyince seninle alay etmiyorum diye cevap verdim. Bunun üzerine o geride bir tek şey bırakmadan hepsini önüne katıp götürdü.
Rabbim, eğer bu işi sırf senin rızanı kazanmak için yapmışsam içinde bulunduğumuz bu sıkıntıdan bizi kurtar diye yalvardı. Mağaranın ağzını tıkayan kaya iyice açıldı. Onlar da çıkıp gittiler. Bu hadisi şerif Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Evet değerli Müslümanlar, işte aynen bunun gibi başımız sıkıştığında bile Yüce Rabbimizin yüzümüze bakmasını sağlayacak gönülden amellerimiz olmalı. Hedefimiz daima Allah'ın rızasını kazanmak olmalı. Rabbim cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e rızayı hak için çalışmayı, amellerimizde ve fiillerimizde her zaman Allah'ın rızasını gözetmeyi ve Allah'ın rızasını ermeyi nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.